Selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı videomuzu yapacağız sizlerle. Daha önce izleyenler bilirler, bu kanalda çıkan yazılılar genelde yazılınızda da aynı sorular çıkar. Ya aynı ya çok benzer ya paralel sorular çıkmıştır gençler. Yorumlara da bakabilirsiniz. O yüzden şu anda bu yazılı videosunu izliyorsanız çok doğru bir kanaldasınız. Hatta sizlere şöyle bir güzellik de yapacağım. Eğer isterseniz bunu alternatif bir tane yazılı videosu daha paylaşacağım gençler. En azından hani bir yazılı sayfasında her şeyi göremiyoruz. İkincisiyle beraber hemen hemen her şeyi görmüş olacağız. Yazılar önemli çünkü seneye tercih yapacaksınız, nakil isteyeceksiniz. Nakillerde de yani L G S puanıyla gidemeseniz bile yazılılarda O B P'nizle gideceksiniz gençler. O yüzden lütfen bunlara çok önem verin. İlk beş ünitenin konu anlatımını yaptım gençler. Kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten çok güzel konu anlatımı oldu. Hem soru çözümleriyle beraber tamamen pekiştirdik. L G S yolunda bence mutlaka onlara da bakın. Minnak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi daha fazla gevezelik yapmadan yazılımıza geçelim. Evet gençler, dediğim gibi birinci dönem ikinci yazılımımızı yapıyoruz sekizinci sınıf. Değinmemiz gereken her şeye değindim. Şimdi birinci kısımda ne yapacağız? Kitchen tools, mutfak aletleri var. Fotoğraflarla kelimeleri eşleştireceğiz. Eminim rahatlıkla bu kısmı yapabileceksinizdir. Birincisi tabak değil mi? Tabak ne demek? Plate demek. Hemen bunu plate'i alıp tabağın altına koyuyorum. İkincisi kaşık gençler. Kaşık spoon demekti. Yemek kaşığı. Onu da hemen buraya koydum. Grater var bakın. Grater ne demek? Grater rende demek gençler. Hemen rendenin altına onu koyuyorum. Saucepan gençler sos tavası diyebiliriz. O da burada beşinci fotoğrafta. Strainer süzgeç demek. O da dördüncü fotoğraftaymış. Hemen buraya koyuyorum. Ve son olarak baking tray var. Pişirme tepsisi. Şu tepsi fırınlara giren tepsiler. O da baking tray altıdaymış. Onu da altıya koydum. A bölümünü rahatlıkla atlatıp on iki puanımı cebime koydum gençler. Ve geldim B bölümüne. Şimdi B bölümünde de ne var? Phrase kelime grupları var. İkiye bölünmüş. Bunları birbiriyle eşleştireceğiz. Telefon ünitesinde çok sık kullandığımız kelime grupları bunlar. Anlam olarak da bilmekte fayda vardır gençler. Şimdi put var. Put someone through deriz değil mi? Birini bağlamak anlamında. Put someone through, bir ile Bursa'yı eşleştiriyorum. Buraya da Bursa yazabilirsiniz. İkiye baktığımda take var gençler. Take almak, ne almak? Not almak değil mi? Yani take a memo gençler burada. iki ile de C'yi eşleştiriyorum. Şuraya da tabii C yazabiliriz. üçe baktığımda hold on bekle demekti değil mi? Hang on ve hold on eş anlamlıydı hatta. Hold on, telefonda hold on nasıl kullanırız? Hold on a minute please, hold on a moment please diye söyleyebiliriz. Bakın burada üç ile de Denizli eşleşiyor. Hold on a minute please. Yani burada da buraya da Denizli yazabilirim. dörtte dial var gençler. Dial ne demekti? Tuşlamak demek. E neyi tuşlarsın? Numara tuşlarsın değil mi? Yani dial the number five. beş numaralı tuşa bas diyor burada da. dört ile de Adana'yı eşleştiriyorum. Şuraya da Adana yazabilirim. beşe baktığımda contact, iletişim kurmak. Kimle? With someone. Contact with someone. Biriyle iletişim kurmak anlamında. beşle de Edirne'yi eşleştiriyoruz gençler. Ve kısmı B kısmını da rahatlıkla halletmiş oluyoruz. Gayet kolay değil mi? Merak etmeyin. Zaten siz sekizinci sınıf olduğunuz için öğretmenler de size zor sormayacaklardır gençler. Yine burada da bir on beş puanlık bir soruydu. Rahatlıkla cebimize attık diye düşünüyorum. C bölümüne geliyorum gençler. C bölümünde yine üçüncü ünite in the kitchen ünitesi ile alakalı bir soru var burada da. Ne var? Put the sentences in correct order. Cümleleri sıralı bir şekilde yapacağız gençler. Bakın bu sıralama yaparken konu anlatımında da söyledim. İpuçlarımız her zaman vardır. Örneğin birinci ipucumuz eğer first varsa her zaman birinci cümledir. Finally son cümlemizdir gençler. Ve eğer second varsa da ikinci anlam verdiği için birinci cümleden sonra second gelmesi gerekir. Yani second'da birinci cümleden sonra yazıyoruz. Diğerlerini zaten ne yapabiliyoruz? Anlamdan da halledebiliyoruz. Ve o zaman baktığımızda birinci cümlemiz bu olacak değil mi? Buraya ben bir yazıyorum. Çünkü first var. First peel onion and chop it, dice tomato and pepper demiş. İkinci cümlemiz ne olacak? Second olduğu için hemen bunu ben ikinci cümle olarak algılıyorum. Ve buraya iki yazıyorum gençler. Second, put some oil on the pan and heat the cooker demiş. Tavaya biraz yağ koy ve ocağı ısıt diyor burada gençler. Sonra ne yapmamız lazım gençler? Next'i kullanmamız lazım. Yani burası da üç olması lazım. Next, add vegetables and cook them for a while. Sonra sebzeleri ekle ve onları bir süre pişir diyor gençler. E ne yaparız zaten bir şeyde de? Önce sebzeyi koyar pişiririz. Daha sonra başka şeyler yaparız. E sebzeyi koyduk pişirdik. Burada bu arada menemen tarifi yapılıyor herhalde. Daha sonra da after that ile devam ederiz gençler. After that, daha sonra, ondan sonra crack an egg on it and mix them. Sonra üstüne bir yumurta kır, sonra onu karıştır diyor. Evet, kırdık sebzelerin üstüne yumurtayı karıştırdık. E sonra ne yapacağız? Yumurtayı da karıştıktan sonra then'i kullanmamız lazım. Yani burası beş olması lazım gençler. Then sprinkle some salt and spices. Sonra ne yaparız biz zaten yemek yerinde? En son kısımda baharatları ve tuzları katarız değil mi? Burada da biraz tuz ve baharat serp diyor. E onu da yaptım. Ve son olarak finally ne dedik? Finally en son cümlemiz olacaktı. Serve it with some chopped parsley ve biraz doğranmış maydanozla servis et diyor gençler. E bunu da yaptık zaten, son cümlemiz buydu. Bu şekilde sıralamamızı da halletmiş olduk. C kısmını halledip on sekiz puanı yine cebimize aldık. Yolumuza devam ediyoruz. D bölümüne geliyoruz gençler. D bölümünde de match the questions with answers sorularla ne yapacağız? Cevaplarını birbiriyle eşleştireceğiz. Hemen baktığımızda birincisinde how do you usually cook fish? Bakın how do you usually cook sorusu balığı nasıl pişiriyorsun? Burada ne yapıyor size? Pişirme yöntemlerini soruyor. Yani cevapta yöntem aramam lazım gençler. Hangisinde bana yemek pişirme yöntemi söylenmiş? Bakın şurada Edirne'de söylenmiş gençler.
I fry it diyor. Ben yağda kızartıyorum diyor. Bu durumda şuraya da Edirne yazabiliriz. İkiye baktığımda what kind of music do you like listening to? Ne tür müzikleri dinlemeyi seversin diyor. Bakın bu sefer müzik türü soruyor. Cevapta da müzik türü almam lazım gençler. E nerede söylüyor bakın bunu? Denizli'de söylüyor. Pop diyor. Pop da bir müzik türü olduğu için şuraya da Denizli yazabiliyorum. üçe baktığımda where's the spaghetti popular demiş. Bakın bana where sorusu var. Where sorusu bana neyi sorardı? Bir yer sorardı değil mi? Spagetti nerede popülerdir diyor. E bunun cevabı bana yer olan bir şey olması lazım. Hangisinde yer var? F'de var gençler. In Italy demiş. İtalya'da demiş. O yüzden de buraya F diyorum. Dörde baktığımda what's your favorite day? Favori günün hangisidir diyor. Bakın gün soruyor. E cevapta da ben bir gün söylemem lazım. Öyle değil mi? Hangisinde gün söylüyor? C'de söylüyor. Of course Sunday demiş. Tabii ki pazar günleri demiş. Yani buraya C diyorum. Beşe baktığımda which dish would you like to try? Hangi yemeği denemek istersin diyor. Bakın bu sefer which dish yemek soruyor sana. Yemek cevap vermesi lazım değil mi? Hangisinde söylüyor? Bursa'da söylüyor. Mantı diyor. Buraya da ben Bursa diyorum o zaman. Ve altıya baktığımda how often sorusu var. How often do you go out? Ne sıklıkla dışarı gidersin? How often sorusuna biz nasıl cevap veriyorduk? Ya sıklık zarflarıyla ya da once, twice, three times vesaire bunlarla cevap veriyorduk. Burada bakın bir sıklık zarfı var. Hardly ever var G'de. Hardly ever yani neredeyse hiç anlam veriyor bize. Buraya da Giresun diyorum gençler. Ve yediye baktığımda would you like to come over tomorrow? Bir davet var değil mi? Yarın bize gelmek ister misin? O da ne diyor? Cool, that sounds great. Bakın davete bir cevap veriyor. Hatta accept kabul ediyor değil mi? Cool, olur, bu okula harika geliyor diyor. Burada da yedinci sorumuzda cevabı Adana olmuş oluyor gençler. Bu şekilde D bölümünde eşleştirme kısmında rahatlıkla geçmiş oluyoruz. Buna benzer ya da aynısı mutlaka çıkacaktır gençler. O yüzden hangi soruya bizler nasıl cevap veriyoruz en azından bunu bilin lütfen. Evet, E bölümüne geliyoruz. E bölümünde de bir konuşma var. Conversation. Ne yapacağız burada? Boşluklara yandaki cümleleri yerleştireceğiz gençler. Bir sekreterle mister Jones konuşuyor. Unutmayın, sekreter konuşuyorsa şirket hakkında konuşuyordur ve genelde şirket adına konuşur gençler. Ne diyor? Good afternoon, Moonlight Car Sales. Moonlight Car satışı, may I help you? Yardımcı olabilir miyim? Hello, this is Jack Jones speaking. Kendini tanıtıyor. Jack Jones'muş gençler. Ee, bakın burada bir şey söylüyor. Sekreter de sure, let me try to connect diyor. Sizi bağlamama müsaade edin diyor. Ha, demek ki burada Jack biriyle görüşmek istiyor. Hangisinde biriyle görüşecek gençler? Bakın Edirne'ye baktığımızda could you put me through to Mister Taylor please? Beni mister Taylor'a bağlayabilir misin diyor. O zaman ben diyorum ki birinci soruna Edirne gelmesi lazım. Ben okla gösteriyorum gençler. Sizler buraya yazarsınız. Hatta şuraya da Edirne yazayım. Sekreter tabii sizi bağlamama müsaade edin diyor. Sonra da bir şey söylüyor. Ne diyor? Bakın blah blah please. Biz nasıl derdik bu please'i? Hang on a minute, bir dakika bekleyin lütfen derdik değil mi? Çünkü birini bağlayacaksak bunu söylememiz lazım. Yani burada C'yi söylüyor gençler. O zaman ben diyorum ki ikiye de Ceyhan gelecekmiş. Ok ile de şöyle Ceyhan'ı gösterebiliriz. Devamında the phone rings three times. Telefon üç kere çalıyormuş. Sonra da sekreterde hala bakın konuşma. Sekreter diyor ki I'm sorry, üzgünüm. Blah blah. Hmm, bakın telefon üç kere çaldı. Sekreter üzgün olduğunu söyledi. Demek ki mister Taylor neymiş gençler? Müsait değilmiş. Nerede söylüyor bunu bakın. He is not available at the moment. Şu anda müsait değil diyor. üç ile de ben Bursa'yı eşleştiriyorum o zaman. Şuraya da Bursa yazıyorum. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğum üzüldüm diyor mister Jones. Sekreter bakın bir şey söylüyor o da yes please, evet lütfen. Can you tell him to call Jack Jones? Ona Jack Jones aramasını söyler misin diyor. Bakın sekreter bir şey söyledikten sonra mister Jones ne yapıyor? Sekretere bir mesaj veriyor değil mi? Demek ki burada sekreter F'yi sormuş. Yani would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz diye sormuş gençler. Buraya o yüzden F yazıyorum. Şöyle okla da gösterebilirim. O da okay, can I take your phone number please? Telefon numaranızı alabilir miyim? Of course diyor ve ne yapacak? Telefon numarasını söyleyecek. Onu da nerede söylüyor? Adana'da söylüyor, öyle değil mi? Adana'da bunu söylüyor gençler. Okla da şöyle fişeklersek buraya telefon numarası da buradaymış. Bu durumda ne yaptık? E bölümünü cümle tamamlamayı da rahatlıkla geçmiş olduk. Umarım mantığını anlamışsınızdır ki anladığınızı düşünüyorum. Sizler zeki insanlarsınız. Evet gençler, şimdi sizler sekizinci sınıf olduğunuz ve L G S'ye hazırlandığınız için öğretmenleriniz genelde hem klasik tarzı hem de test sorma, ikisini birlikte sormayı tercih edebiliyorlar. O yüzden ben tabii ki test hazırladım sizlere. Şimdi sırayla, e, bu testimizi de yapalım. Tamamen pekiştirmiş olalım. Birincisinde you break your best friend's heart. En iyi arkadaşının kalbini kırdın. How do you apologize? Nasıl özür dilersin? Burada cevabımız tabii Adana oluyor değil mi gençler? Sizler de benimle beraber çözün lütfen. I'm really sorry for what I did. Yaptığım şey için gerçekten üzgünüm diyor. Güzel bir şekilde özür diliyor. İkiye baktığında you forgot to do your homework and you say to your teacher sadly. Evet, ödevini yapmayı unuttun ve üzgün bir şekilde öğretmenine şunu diyorsun. Ne dersin? Burada cevap it will never happen again. Bir daha olmayacak öğretmenim dersin değil mi? Yani burada cevabımız Ceyhan oluyor gençler. Üçe baktığımda you throw a sleepover tonight. Bir pijama partisi veriyorsun and invite your deskmate ve sıra arkadaşını çağırıyorsun. You say, ne söylersin? Bakın bir kere gençler throw a sleepover'la slumber party birbiriyle eş anlamlıdır. Bunu buluyorsanız hemen ne yaparsınız? Ceyhan'ı yapabilirsiniz. Fancy joining my slumber party? Pijama partime katılmak ister misin diyor burada. Dörde baktığımda Simge invites you to her birthday party. Simge seni onun doğum günü partisine davet ediyor. You accept and say, kabul ediyorsun. Ne dersin? Tabii ki burada Adana uygun olur değil mi? Sure, I'll be there. Tabii orada olacağım diyor. Dörde de Adana dedik. Beşe baktığımızda you and your best friend hang out tonight. Sen ve en iyi arkadaşın birlikte takılıyorsunuz bugün. Ask for the time ve saati soruyorsun diyor bakın. Saati nasıl soruyorduk? Tabii what time ile soruyorduk değil mi? Burada cevabımız direkt Ceyhan çıkıyor. What time shall we gather? Ne zaman toplanalım diyor. Saat kaçta toplanalım? Altıya baktığımda you hear that Cenk gossips about his best friend Osman.
Cenk'in en iyi arkadaşı Osman hakkında gossip, dedikodu yaptığını düşünüyorsun, duyuyorsun. Bak. You say to him. Ona ne söylersin? Tabii burada ne olur cevabımız? Bursa olur gençler. You shouldn't talk behind people. Ben hızlı hızlı yapıyorum. Biliyorum video uzun olunca siz sıkılabiliyorsunuz gençler. Ama eğer bir sorunuz olursa yorumlarda sormayı unutmayın bu arada. yediye baktığımda your friend asks what do you do after school? You say, evet, arkadaşın okuldan sonra ne yaptığını soruyor. Sen ne söylersin okuldan sonra? Bakın Adana'da tomorrow, yarınla alakalı bir şey söylemiş. Burada derslerinin bittiğini söylemiş. Burada bu tattığım en iyi salata demiş. Hiç alakası yok ama Bursa'da I relax and have something to eat. Dinlenirim ve bir şeyler yerim diyor burada gençler. Cevabımız Bursa oluyor. sekize baktığımda the reporter asks the gold medal winner what is behind her success. Evet, röportajcı ne yapıyormuş? Altın madalya kazanana başarısının arkasındaki şey neymiş diye soruyormuş gençler. She answers, o da ne der buna? Tabii ki burada Bursa en mantıklısı olur. I owe my success to discipline and hard work. Başarımı disiplin ve çok çalışmaya borçluyum diyor gençler. dokuza baktığımda you taste the salad and something is missing. Salatanın tadına bakıyorsun ve bir şeyler eksik diyorsun bunda. Ne söylersin? This is the best salad I ever tasted. Bu tattığım en iyi salata. Shall we squeeze some lemon on it? Biraz üstüne limona sıkalım mı? Let me tell you the process. Sana süreci söyleyeyim diyor. What's in it? İçinde ne var diyor. Burada eksik olan şey demek ki neymiş? Limonmuş ve limon sıkalım mı diyor gençler. Tabii cevap burada Bursa oluyor. onuncu sorumuza baktığımızda you have a sweet tooth and you want to have a dessert after dinner. Evet, böyle canın tatlı bir şeyler istiyor gençler ve akşam yemeğinden sonra bir tatlı yemek istiyorsun. Ne söylersin? Tabii ki tatlıyla alakalı bir şeyler olması lazım. Hangisinde var o da? Adana'da var değil mi? Let's have a chocolate pudding. Hadi bir çikolatalı puding yiyelim diyorsun. on bire baktığında you ate a cake and like it. Bir kek yedin ve onu sevdin. Ask the ingredients. İçindekileri sor diyor. İçindekileri nasıl soruyorduk? What's in it? What are the ingredients diye soruyorduk değil mi gençler? Burada da what's in it var. on ikiye baktığımızda you wonder your teacher's music preferences. Evet, öğretmeninin müzik tercihlerini merak ediyorsun. Ve şunu soruyorsun. Nasıl sorarsın öğretmenin müzik tercihlerini? Tabii ki what kind ya da what type of music do you listen to diye sorarsın değil mi gençler? Burada cevabımız Bursa oluyor. Ve son sorumuz your deskmate doesn't like eating meat. Evet, sıra arkadaşın et yemeyi sevmiyormuş. He says, et yemeyi sevmiyorsa ne der gençler? Adana'da I don't prefer eating pork. Domuz eti yemeyi tercih etmiyorum diyor ama et sadece domuz etinden ibaret değil.
What about seafood? Deniz yemeğine ne dersin? I'm a vegetarian. Ben vejetaryenim. Is it easy to cook this dish? Bu yemeği pişirmek kolay mı diye soruyor. Et yemiyorsa gençler, et sevmiyorsa burada tabii ki ne der? Ben bir vejetaryenim der. I am a vegetarian. Doğru cevabımız olur. Bu şekilde ne yaptık? Yazılımızı bitirdik. Eminim yüzümüzü cebimize koymuşuzdur gençler. Tabii ki alternatif video istiyorsanız alternatifi de gelecek elbette.
Evet gençler, çok güzel bir yazılı oldu bence. Böyle çıkabilecek her şeye değindik. Dediğim gibi eğer isterseniz alternatif bir yazılı da paylaşacağım sizlerle. Buraya kadar izlediyseniz mutlaka yüksek bir not alacağınızı düşünüyorum gençler. Bu videonun gerçekten çok fazlası olacak sizlere. Buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz bence şimdiye kadar like atmışsınızdır ama belki unutmuşsanız diye ben yine hatırlatayım. Like atmayı unutmayın gençler. Ve lütfen kanala abone olun. Lise konu anlatımları da var. Seneye dokuzuncu sınıf oluyorsunuz. Mutlaka izlemelisiniz bence bu kanalı ona göre. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bye.